Atlar vurulduğu vakit yoldaki akislerine ayaklarını ver. Kendiminkilerin üzerinde duramıyorum. Allah'ım, kalbimin kırıklarını al ya da kalbimi. Kan tutuyor, boğuluyorum. Dünyadan hıncımı alamadım. Murat değil kastettiğim, başka bir şey. Kader yazıldığı gibi okunmaz lügatimizde. Nasıl seslensem, ne desem bilemiyorum. İmgeler kurban istiyor. Yüzümü bahara dönüyorum. Olmuyor. Bu öfke hep ondan mı yoksa biliyorum sanıyorum her seferinde. Çaresiz bir hastalığın uykusu gibi. Hiç Fatiha bilenin olmadığı bir yerde ölmek gibi bir şeyler. Hayat komiktir belki de ama ben yaşayınca hüzünlü oluyor. Slogan atsam ferahlar mıyım acaba? Bazen hiç akla gelmeyen ihtimaller gibi en yakın. Herkes birbirine sırlar veriyor. Ama herkes birbirine bir sırtı, bir omzu çok görüyor. Bir kreşe ana kucağı adı verildiğinde bitti bu işler. Aynada hüzün, tanıkla kanıt arasındaki bağlantı. Beyazın parlaklığı ürkütüyor bizi. Kamu menfaati, menfaatin kamusu. İnsan hayatı masumiyeti ispata adanmamalı. Allah'ım izin ver, yol göster, bağışla. Kapına gelmeye yüzümüz olsun. Her şeyi kendimden bekleyemiyorum. Ömrüm bir zahmet olarak geçip gidecek. Büyük konuşmalar, büyük yükler olarak sırtımda. Daha gelmedik mi? Mola. Vaylar şirketten. Sizin yerinize pekala hayıflanabiliriz. Kaç bardak çay buz gibi oldu da yüreğimiz bir türlü soğumadı. Çok devletli, az merhametli ama mahir. Az kalsın otomobil reklamlarına inanıyorduk. Bankacılarla hayatımız üzerine pazarlığa giriştik. Bir ölüm fotoğrafının negatiflerini sakladım bir yerlerde. Unutmayayım diye ip bağladım ayak baş parmaklarına. Sular vurdum gassalların yüzüne. O ülkenin dilsizleri bile bir ayrı susuyordu. Katladım, muska terapi seanslarına yazıldım. Daha gelmedik mi sahi?
Bunaltı hali bir süre sonra yerini bulantıya bırakıyor. Allah'a inanmayanları Allah'a havale ediyorum. <laughs> Kader gülüyor. Tüm doğum günleri, geç kalınmış belalara yetişme telaşları. Şehrin en hakim tepesinde okçular ayı gözlüyor bir düşman olarak. Billboardlar bilinsin istemiyor bilinmesi gerekeni. İstemeyecek. Unutuyoruz. Pekişsin diye nisyan ile maluliyet. Ben seni ıslanıyorum yağmur yerine. An geliyor, kendimi nereye koysam dolmuyor. Her yerin bulutu bir olmuyor, yağmuru da. Ben hep bir yanımı orada bırakıyorum. Ola ki bir gün dönerim diye. O kuru ekmeğin hatırıdır ellerimi bağlayan. En azından bir kuşun kalbinden kanı göğe damlıyor vurulunca. Kiralık katiller de ev kirası ödüyor. Çürümüş tezler, gönül ülkeleri arasındaki saat farkları. Bazı acıları Morse alfabesiyle ya da Braille alfabesiyle yazmalı. Ölmeden gözlerini hayata yumanlar için. Ve seslendi annem. Az kaldı. Biz seni uyandırırız.